Find Mentor Network'ten herkese merhabalar. Bu videomuzda sizlerin nasıl Find Mentor sunucusuna kayıt olabileceğini ve sunucuyu nasıl aktif bir şekilde kullanabileceğinizi göstereceğiz. Öncelikle giriş yaptıktan sonra README kanalımızda bir mini rehberimiz var. Bu mini rehberi okuyup uygulayarak aslında kayıt işlemimizi tamamlamış oluyoruz. İlk adımda README kanalındaki kurallarımızı oku diye bir maddemiz var. Kuralları tek tek okuyoruz ve bunları okuduktan sonra Roles kanalından kendimize uygun rolleri seçiyoruz. Örnek veriyorum, JavaScript, Vue ve Google Cloud'u seçtim. Aynı şekilde Windows'u seçtim, Backend'i seçtim ve mentee'sem mentee, mentorsam mentor rolünü seçiyorum. Ardından bu okuduğum kuralları onaylıyorsam eğer Read and Approve tuşuna tıklıyorum. Ve sunucuda bana bildirim gelmesini istiyorsam eğer Ping Me rolünü alıyorum. Ve tekrardan README odasına geri dönüyorum ve bana üçüncü adımda Choose kategoriden görmek istediğin kanalları seç diyor. Ve ben burada General kanallarını görmek istiyorum. Bakın, gördüğünüz gibi mesajlar geldi. Workshop'ları görmek istiyorum. Workshop'lar geldi. Pair room'ları görmek istiyorum. Pair room'lar geldi. Sosyal kanalları görmek istiyorum. Sosyal kanallar geldi. Project'leri görmek istiyorum. Project'ler geldi. Bu şekilde istediğim gibi özelleştirip, örnek veriyorum, ben projeleri görmek istemiyorum. Aynı şekilde workshop'u da görmek istemiyorum. Pair room'ları da görmek istemiyorum. Ben sadece sosyal ve general kanalında takılmak istiyorum diyorsanız bu iki konfigürasyonu yaparak sadece bu kanalları görebilirsiniz. Videoda anlattığımız gibi siz de kayıt olup sunucuyu aktif bir şekilde kullanabilirsiniz.